Sabeyler, bu videoda tehlikeli Backrooms varlıklarını inceleyeceğiz. Küçük yaşta kişilerin izlemesi için yasaklıdır. Bu içerikleri bazı şeyler bile benim travmam oldu, yemin ederim. Varlık sekiz yüz otuz iki.
This is a dream. You have always been invisible. Open the door.
Kurtulmanın yolu, rüyanızda uyumak. Eğer uyumazsanız, Backrooms'ta çürüyen bir ölü olursun. Eğer artık zayıflamaya başlayınca, Varlık sekiz yüz otuz iki rüyanızdan çıkıp sizi öldürür. Varlık altmış yedi. Söyleyeyim size, salak şeyler düşünmeyin, bu velet değil. Başka bir şey yani, izleyin.
Backrooms'taki en zeki varlıklardır ve çok hızlılardır. İkisinde aynı ama fakat sıfır nokta bir L V L'de manyak oluyor var ya, çok hızlı yani L V L sıfır geçtikten sonra Biku yemeye başlıyorsunuz. Varlık on.
Lakabı vücut çalıcı fakat çalmıyor, sakiyor kemikleri sakip geçiyor, normalde köpeğe benziyor, bu halini buldum. Varlık üç. Gördüğünüz gibi bu bir Smiler. Bu eleman Level üçte karanlık yerlerde çıkıyor ve Level Fun ve Level gözükür, zaten ikonik bir karakter. L V L dokuz yüz yetmiş dört. L V L'yi çok bilmem ama Hello Kitty fanı gibi sadece çocuklar için güvenlidir.
L V L.
Hayatın için koş, zaten ebemin çıkmadığı kalmış. A Q en zor L V L ve tuzaklıdır. Gördüğünüz gibi adam kapıyı açtığında zaten Smiler'lar çıktı. O yüzden en zor L V L'dir. Bugünlük zorluk yeter, görüşürüz.